Bir anı, bir hikaye.
Temeşvarlı Osman Ağa. Bir Osmanlı askerinin sıra dışı esaret anıları, hatıraları. 1688-1700'lü yıllar arası. Yani 2. Viyana kuşatmasından 5 sene sonra başlıyor esaret. Karlofça Anlaşması'ndan bir sene sonra da güç bela, çeşitli kavga gürültüyle bitirebiliyor esareti. Sonra Osmanlı Devleti aynı görevine kendisini iade ediyor. Temeşvar'da Ketüdalığa, odabaşılığa başlıyor. Birikmiş maaşlarını da alarak. Ama daha oraya gelmedik. Şimdi biz 73. bölümü sizlere anlatacağız. 72. bölüm ve öncelerinde esaretten kurtulmak için sahte imzayla, düzmece evrak hazırlamak suretiyle kendini Tuna kıyılarına kadar Viyana'dan, Viyana'da Tuna kıyısında ama oradan Estergon efendim birçok yerleri geçtikten sonra Budin daha aşağılara inip Varadin'e kadar geldi. Varadin'den birazcık daha öteye gittiğinde Belgrad'a varmış olacak. Belgrad'da Osmanlı toprağı zaten. Harbin o hercümeç kargaşa günlerinde yeni yeni sınır belirlemelerini ortak heyetler yapıyorlar. Osmanlı ve Avusturya heyetleri. İşte Osman Ağa o dönemde oralarda kaçmak için bir Sırp'la anlaşıyor. Sırp diyor ki ben seni kaçırırım en sonunda. Çoğu atlatıyor, parasını yiyorlar, ediyorlar. Artık son kuruşuna kadar. Nihayet Osmanlı toprağına girdikten sonra karşılarından birkaç tane araba dolusu insan geliyor. Eyvah bunlar nereden çıktı diyor. Onlar da Varadin'e doğru gidiyorlar. Bunlar da Karlofça'dan çıkmışlar, Belgrad'a doğru gidiyorlar. Selamlaşıyorlar. Aleyküm selam deniyor. Çünkü arabadaki kimseler, oturanlar kelli felli, sarıklı, Müslüman kıyafetli kimseler selamlaşıyorlar. Arabacılar, yedekleri de Sırplılar. Meğer Sırplılar bu tüccarları Belgrad'da Varadin arasında insan taşımada ücretli çalışırlarmış. Tabi uygunsuz işlerde, eşkıyalıklarda yaparlarmış. Hep dürüst namuslu işleri değil. Bu tüccarları götürürlerken bunları görünce diyorlar ki ya bunlarda para pul vardır. Osmanlı toprağındalar. Bize Varadin Kale Komutanı dedi ki yakaladığınız adamların her şeyleri sizin, sadece kellesi benim. Bana canlı getirin, gerisine karışmayın. Gerisi sizin. Bunlarda ne varsa soyalım, ellerini ayaklarını da bağlayıp kale komutanına verelim, o da bize bir aferin desin.
Ve hakikaten bunları arabadan indiriyorlar. Ellerini ayaklarını bağlıyorlar Sipahi Mehmet'le beraber Ahmet Ağa'yı. Ve üzerlerinde ne varsa hepsini alıyorlar. Götürüyorlar artık. Geldikleri Varadin istikametine doğru tekrar dönüyorlar. Bu diyor ki ya arkadaşlar, onların içlerinden biri varmış. Onu evvelden tanırmış. Ya bu yaptığınız yanlış değil mi sizin diyor ya. Şimdi siz beni generale götüreceksiniz. Ne verecek general size? Hiçbir şey vermeyecek. Üstündekiler sizin ya diyecek. Bizi aldı. Sonra da general sizin üstünüzde ne varsa onların hepsini de aldıracak adamlarına, hem de zindanlara atacak. Deli misiniz siz diyor. Sizin alacağınız zaten para pul değil miydi? Evet. Bizim paramızı pulumuzu almadınız mı? Evet. Daha ne istiyorsunuz bizden diyor ya. Bağışlayın da gidelim. Adamlar bakıyorlar ya bu çok mantıklı söylüyor Osman Ağa. Çok mantıklı. Biz generale gidersek bir sonu belli olmayan maceraya atılmış olacağız. Boş ver diyor. General buradan bizim soyduğumuzu nereden bilecek? Hakikaten adamın dediği doğru. Salalım gitsin. Bu adam da davacı olmayacağım diyor. İyi. Böylece Osman Ağa bu vartayı da atlatıyor. İşte o noktadayken biz 72. bölümü bitirdik. 73. bölüme gelirken siz de merakla acaba haydutlar ne karar vermişler cümlesini dinlediniz bundan önceki programda. Şimdi oradan devam ediyoruz. Adamlar bana doğru gelirken herhalde birkaç sene daha yaşlanmıştım. Düşünceden, korkudan. Konuşmaya başladıklarında rahatladım. Biraz daha rahatladım söyledikçe. Sözlerim tesirli olmuş. Teklifim kafalarına yatmıştı. Şimdi benimle at alır satar gibi pazarlığa başladılar. Onlar da ucuza götürmek istemiyorlar. 400 kuruş istiyorlardı. Ayrıca esirin Belgrad'daki efendisine 90 kuruş borcu varmış. Oradan gelen bir esir vardı. Ondan 3 hurma çekirdeği nişane istemişti. O 90 kuruşu da üstümüze almamızı, o esir de o ekibin içinde. Onu da borçtan kurtarmayı, Belgrad'a gidip geldiğinde o adam nerede benim param demesin 90 kuruş. Herhalde büyük paraydı 90 kuruş. Bir zamanlar Osmanlı'da efendim kuruş veya akçe, akçeden sonra kuruş 5-6 tanesi bir altın ediyordu. Az para değil, 90 kuruş. Hadi diyelim ki 20 kuruş bir altın etsin.
Onu da üstlenmemizi istiyorlardı. Ben ise ciddi ciddi pazarlık yapıyordum bu ahmaklarla. İstedikleri rakama itiraz ettim. Arkadaş böyle olmaz. Canımızı mı alıyorsunuz, alacaksınız dedim. Bu kadarı çok. Veremem. Bir olur yol bulalım gelin. Onlar 15-20 kuruş indirim yaptı. Sonunda 300 kuruş vermek, esirin borcunu da üstlenmek için el tutuştuk, anlaştık. 10 gün süre verdiler. Ancak bir şartımız vardı. Bu hadiseyi ne general duyacaktı ne de Ali Paşa. Kendilerine başı derde girecekti. Onların da başı derde girecekti. Osman Ağa'nın da belki başı sıkıntıya düşecek idi. Esir bizim sanki postamız olmuştu. Haydutlar elimi tutup esire teslim ettiler. Ve 10 gün sonra 300 kuruşu işte bu adamdan alırız dediler. O Belgrad'daki zengin tüccarda esir olan kimse de bunların yanına katıldı. Bu oraya gidince 300 kuruşu verecek. O esirin de 90 kuruş borcunu ödeyecekler. 390 kuruşa iş bitecek. Ben de ikna edici kesin sözlerle konuşuyordum. Ama içimdeki fikirler başkaydı. Kendi kendime, Allah sizin elinizden bir kurtarsın. Belgrad'a bir ulaşabilelim. Ben sizlerle anlaşma, el sıkışma nasıl olur size göstereceğim diyordum içimden ama. İçimden. Evet. Varadin'e döndük. Arabamızın yönü yeniden Belgrad'a çevrildi. Aynı tozlu yolları tekrar ağır ağır kat etmeye başladık. Atlar farkında mıydı bu yolun böyle git gel yaptığımızı bilmem ama arabacının hayatındaki belki de en kötü yolculuğu yaptığını zannediyorum. Bizim çaresizliğimizden istifade Varadin çıkışında bizden haksız para talep etmesinin cezasını şimdi arabacı Varadin'e git gel yaparak Allah-u Teala'nın hikmeti ödüyordu. Bu başına gelenler herhalde onun cezasıydı. Şimdi o da paralarını kaybetmişti. Aldığı paraları da kaybetti. Bizden aldıkları da gitti. Haydutlar elinde ne varsa onun zorla aldılar. 3-4 saat gittik. Arabacının hiç sesi çıkmıyordu. Yine yakalandığımız o lanetli yere gelmiştik. Ki bu defa başka bir belayla karşılaştık. Karşımıza aynı soygun olan yerden, oradan Varadin'e gittiler. Varadin'den tekrar döndüler. Aynı noktada giderken bir hadise daha geliyor.
Karşımıza 3-4 silahlı Sırp katanası çıktı. Kadana, katana beygiri falan derlerdi. Bunlar eşkıya tipi adamlar, iri yarı beygirlere de binerler, insanları böyle zulmederek soyan kimseler. Yarı sivil, yarı asker. Adamlar geçip gittiler. Bizi geçip gittiler. Karşıdan geldiler, makaslama yaptık. Ama yanımızdan geçerken bize doğru dikkatlice bakmaları beni şüphelendirdi. Ben içime bir kuşku düştü. 5-10 dakika sonra geriye baktım, şüphemde yanılmadığımı anladım. Adamlar 100 adım kadar geride durdu, bir araya gelip tartışmaya başladılar. Bence münakaşa ettikleri şey bizimle ilgiliydi. Konu bizdik. Zaten dikkatli bakışlarından anlamıştım. Bu adamlar bizi tanımıştı. Büyük bir ihtimalle de şimdi bize kötülük yapmanın hesabı içindeydiler dedik. 73. bölümü burada bitirdik. 74. bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalınız efendim.
Bir anı, bir hikaye.